Evet, ben dahil sevgili yaylar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım Temmuz ayında, Temmuz iki bin yirmi beş. Biz yayları neler bekliyormuş? dört tane en yeni destemden, dört tane en eski destemden, dört tane de minnoş desteden toplamda on iki tane kart açıp bunları elimden geldiğince bizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk dört kartımızla başlayalım biz yaylar için. Oo, şanslı değişim. Tılsımların ikilisi. Kılıçların ıı, ası. Asaların şövalyesi. İmparatoriçe kartı. Sevgili dostlar, bu dönem bir takım öncelikleri düşüneceğimiz, bir takım şeyleri dengesine oturtmaya çalışacağımız bir dönem. Aynı zamanda şanslı bir değişimin kapıda olduğunu ve bu şanslı değişimi aslında bizim çok çabuk ayak uyduracağımızı sembolize eder. Aynı zamanda pasif kazançla alakalı bir takım gelişmeler olabileceğini, atıyorum işte e, pasif kazanç ne olabilir? E, E-ticaret yapıyorsunuzdur. E, ne bileyim YouTube'a içerik üretiyorsunuzdur, Instagram'a veyahut e, TikTok, TikTok da diyebiliriz. Online içerik üreticisisinizdir sosyal medya için. Bununla alakalı ciddi bir takım gelişmelerin olacağı dönem. Ee, devamlı hareket halinde olacağımız bir dönem. Aynı zamanda hmm, nasıl derler? Heyecanlanacağımız bir takım olaylar yaşayacağımız dönem sevgili dostlar. Ve bu dönem birazcık der ki dürtülerine sahip çık. Dizginle birazcık kendini. Çünkü bu senin üstünde eğer e, dürtülerini dizginleyemezsen birazcık agresiflik yaratabilir. Bu da yani hani sevdiğin insanların farkında olmadan kalbini kırabilirsin der. Zevk, konfor, bolluk, bereket, kar, büyüme. Bu ay bizlerle, çünkü İmparatoriçe son sözü söylüyor sevgili dostlar. Aynı zamanda eğer çocuk planınız varsa kesinlikle ve kesinlikle cuma günleri diyebilirim sevgili dostlar. Cuma günleri doğurganlığın en had safhada olacağı dönem diyebiliriz cuma günleri. Aynı zamanda libidomuzun yüksek olacağı bir dönem. Hanımefendilerin, beyefendilerin her iki tarafın kendisini inanılmaz derecede özgüvenli hissedeceği bir dönem sevgili dostlar. Eğer yaratıcı mesleklerle uğraşıyorsak, yaratıcı mesleklerle uğraşanlar için bu dönem gayet güzel bir dönem. Çünkü çok iyi eserler, işler ortaya çıkartabilirsin der. Tarımla uğraşan arkadaşlar der ki hasatın bereketli olur bu dönem. Hadi bakalım geldik en eski desteğe.
Adalet kartı sevgili dostlar. Kupaların üçlüsü. Asaların onlusu. Ve hmm, tılsımların şövalyesi. Sevgili dostlar, aslında bu dönem tam bir uyum içinde olacağımız, hem duygusal anlamda hem de parasal anlamda, e, parasal anlamda çok daha böyle sabit, e, stabil bir dönem diyebiliriz bizler için. Aynı zamanda imza ile alakalı bir takım işlerimizin olacağı dönem. Sevgili dostlar, Temmuz ayı, yani bu ev alım, satım, araba alım, satım olabilir. Evlilik olabilir, mahkeme olabilir. Bizim kazanacağımız. Ee, ne diyebiliriz ekstradan? Çok güzel bir arkadaşlığın başlangıcı, dostluğun başlangıcı. Hani bazen şey deriz ya, birisiyle buluşuruz, ilk defa yani görürüz bu kişiyi. Ve şey deriz, böyle o kadar uyumlu olursun ki dersin ki şey, yani hani ben bunu sanki kırk senedir tanıyor gibiyim. Öyle sağlam bir dostluk başlangıcı. Aynı zamanda kartlar der ki gizli kader. Bu dönemde yaşayacaklarını yaşamak zorunda olduğun için yaşayacaksın. Bu senin kaderinde var. Bunu hiçbir şey değiştiremez. Ne astroloji, ne tarot, ne e, I Ching sevgili dostlar. Aynı zamanda bu dönem bir şeylerin, bir takım şeylerin kutlamasını yapacağımız dönem. Sevgili dostlar, aa, işte sınavımızın başarılı geçmesi, sınavımı, sınavımızdan iyi haber gelmesi, iş görüşmemizden olumlu haber gelmesi, sürpriz evlilik teklifi, parti hazırlığı, arkadaşlarla dışarıya çıkıp eğlenme. Sevgili dostlar, bu dönem sorumluluklarımız birazcık artabilir. Ama e, der ki sorumluluğun da limitini bil sevgili yay. Çünkü alabileceğinden fazla sorumluluk almaya, almamaya çalış bu dönem. Evet, yapabilecek kapasiten var ama kendi yolunu kapatırsın ve kendi ilerleyişini yavaşlatırsın der. Bu dönem yeni bir sosyal çevreye dahil olabiliriz sevgili dostlar. Aynı zamanda bu dönem bir takım teklifler alabiliriz. Der ki teklifleri kabul etmeden önce bir düşün. Gayrimenkulle alakalı bir takım planlar, bir takım haberler bu dönem sevgili dostlar. Biz yaylar için. Hadi bakalım, geldik minnoş desteğe.
Kupaların kraliçesi sevgili dostlar. Kule kartı. Kupaların sekizlisi. Ölüm kartı. Sevgili dostlar, birincisi bu dönem e, kanallarımızın inanılmaz açık olacağı bir dönem. Yani bir takım şeyler bize önceden malum olabilir bu dönem. Veyahut bir takım şeyleri önceden hissedebiliriz bu dönem. E, aynı zamanda yaylar için bu dönem, eğer diyorsanız ki ben gelecekteki çocuklarımın annesini arıyorum. Su gruplarına dikkat: yengeç, akrep, balık. Sanatsal zekası çok iyidir. Sanatsal zevki çok iyidir. E, az konuşur. E, çok dinler. Bizim de az konuşup çok dinlememiz gereken bir dönem sevgili dostlar. Ve der ki, evet bayağı zor zamanlardan geçmişsin sevgili yay. Yani dibin dibini görmüşsün. Ama artık her şeyi geride bırakıyorsun. Çünkü yepyeni bir transformasyona giriyorsun. Hayatında yüz seksen derecelik değişiklik diyor bizlere. Aynı zamanda diyor ki geçmiş başarısızlıklar bırak, her şey geçmişte kalsın. Kutuya kapat, denize at, bitti. Geçmiş geçmişte kaldı. Geçmiş başarısızlıklar, geçmiş üzüntüler, geçmişte çekmiş oldukların. Her şeyi geride bırak, bugünü şimdiyi yaşa, anın zevkini çıkart der bizlere. Sevgili dostlar. Aynı zamanda çevremizden, e, ailemiz dışından e, birazcık canımızı sıkıcı kötü haberler alabiliriz. E, aynı zamanda sevgili dostlar, bu dönem hakikaten resmen anka kuşu misali küllerimizden yeniden doğacağımız bir dönem bizler için. Evet, ben dahil sevgili yaylar, bizler için. Temmuz iki bin yirmi beş tarot yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Pazar günü Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.